Merhaba değerli izleyenler, Mersin Tarsus'tan yayınımıza devam ediyoruz. Ve bugün Bosch mağazasındayız, Kumdereliler mağazasındayız. Yanımızda da işletme sahibimiz Emre Bey ile beraberiz. Merhaba Emre Bey, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Öncelikle Emre Bey kimdir? Bu serüven nasıl başladı? Biraz bilgi alabilir miyiz?
Aslında ben mühendisim. Mekanik işi yapıyorduk. Yani büyük binaların ısıtma soğutma işlerini yapıyorduk. Bosch'la da o taraftan tanışıyoruz aslında, ticari tarafından.
Hı hı.
Ama tabii Ankara'da yaşıyorduk. Memleketimize gelme gibi bir hayalimiz vardı. Onu da gerçekleştirmek için bir ticaret yapmamız lazımdı. Böyle bir fırsat doğdu önümüze geldi. Biz de değerlendirdik.
Evet.
Mağazacılık ve parakendecilik kısmına başladık.
Aha. Çok güzel, gerçekten harika. Bosch markası da güzel bir marka. Yani neden dersem, neden Bosch markası aslında?
Evet. Bosch şöyle, Bosch Avrupa'nın en çok tüketilen, satın alınan beyaz eşya markası.
Hı hı.
Bir de arkasında tabii inanılmaz bir şey var. Büyük bir geçmiş var. Neredeyse 200 yıldır bu işi yapıyorlar. Dünyadaki bütün üretilen buzdolapları, çamaşır makinesi, işte klimalar, bütün kurutma makineleri, aklınıza ne geliyorsa dayanıklı tüketimle ilgili Bosch'un mühendisliğinden geçme hepsi.
Hı hı.
Yani onların diğerleri diğer versiyonu gibi düşünün. Bosch bu anlamda çok iyi. Çok iyi bir satış sonrası hizmeti var.
Hı hı.
Müthiş bir bayilik sistemi var. Müthiş bir servis hizmeti var. Biz de o yüzden tercih ettik. Bosch'ta bir partner olmaktan da çok mutluyuz.
Evet. Aha, evet. Çok güzel gerçekten, bütün ürünlerini ben de çok beğeniyorum. Bosch'un harika ürünler. Yeni ürünleri var mı bunun haricinde, normal bildiğimiz haricinde başka yeni yeni ürünler çıkardı mı hiç Bosch?
Artık şöyle, teknolojiyle birlikte hayatımıza şu girdi. İşte uzaktan kontrol edebildiğimiz bulaşık makineleri, çamaşır makineleri, işte içini görebildiğimiz kameralı buzdolapları. Artık teknolojiyle birlikte hayatımıza bunlar girdi ve Bosch bu anlamda bu inovasyonu hayatımızın her yerinde kullanmaya da başladı.
Hı hı.
Artık teknolojiyle birlikte işte bütün bu gelişme süreci de devam ediyor. Bosch da bunun öncüsü.
Hı hı. Aa, çok güzel. Fiyatlar da uygun mu bu arada, nasıl?
Yani fiyatlar evet şu an için çok ciddi bir yaz kampanyası da var.
Hı hı.
Fiyatlarımız çok iyi.
Evet, çok güzel gerçekten. Hemen alasım geldi benim de bu arada.
<laughs> Hemen eksiğiniz varsa yardımcı olalım.
Evet. Tamam. Peki nerelere kadar hizmet veriyor Kumdereliler olarak Bosch bayisi?
Şöyle biz Bosch'tan bahsedersem Bosch tüm Türkiye'ye ürünlerimizi tedariğini sağlıyor.
Aha.
Ama biz de kendimiz olarak bölgenin işte Mersin'den Antep'e kadar, Osmaniye, Hatay bu bölgelere, işte Niğde, Aksaray gibi bölgelere hizmet verebiliyoruz.
Aha. Aha. Evet. Değerli izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler? Müşteriler sosyal ağlar üzerinden de sipariş verebiliyorlar mı? Nasıl yapıyoruz? E-ticareti kullanıyor muyuz bu arada?
E-ticareti daha geçemedik.
Aha.
Onunla ilgili bir altyapı çalışmamız devam ediyor.
Evet.
Şu an için yine geleneksel tarafı işte mağazaya gelip görebilirler ya da işte WhatsApp üzerinden ya da Instagram'dan bize ulaşabilirler.
Aha. Hı hı.
Çok güzel.
Bu şekilde iletişim kurabilirler bizle.
Peki başka şehirden yol üzeri geldi biri, buradan beğendi, sipariş vermek istedi ve başka bir şehre gönderme şansımız nasıl, bu süreç nasıl işliyor?
Şöyle eğer yakın bir şehirse yine taşımacılığını biz yapıyoruz. Ondan sonrakini servis hizmeti devam ettiriyor.
Aha.
Ya da biz eve kadar götürüp ondan sonra servis gelip montajını yapıyor.
Hı hı.
Yani yeter ki ürün bizden satın alınsın.
Hı hı.
Teslimatıyla ilgili hiçbir problem yaşanmaz.
Evet, çok güzel gerçekten. Peki aslında bu sektörden çok fazla kişi var çevrede gerçekten. Neden sizi tercih ediyorlar? Yani Bosch bayisi olarak Kumderelileri neden tercih ediyor müşterileriniz?
Ya şöyle klasik tabirli olacak belki ama biz bu şehrin yerel insanlarıyız. Büyük bir ailenin de parçasıyız.
Hı hı.
O yüzden bizim burada hata yapma lüksümüz yok. Yani biz insanlara hep doğru ürünü doğru fiyatla satıyoruz. Satmaya çalışıyoruz en azından.
Aha.
Ürünlerle ilgili mağduriyet yaşatmamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
İyi fiyat, doğru ürün, doğru hizmet.
Ve kalite zaten.
Bir de kalite olunca birleşince evet, yani bizden insanlar genellikle yüzü gülerek ayrılıyor.
Aha.
O anlamda bizi seçebilirler yani.
Aha, çok güzel. Peki gelecek plan ve projelerimiz var mı bunun dahilinde? Başka şubeleşmemiz var mı? Nasıl?
Yani şu an için şöyle Yataş'ın proje kısmıyla anlaştık.
Hı hı.
Yataş'ın toplu satışlarıyla ilgili böyle bir çalışmamız olacak. Zaten halihazırda bir mühendislik firmamız var. Mekanik tarafı devam ediyor.
Evet.
Şu an için bu üç kalemde devam edeceğiz.
Aha, çok güzel. Peki size başarılar diliyoruz. Konuk olduğunuz için programımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim geldiniz buraya ziyaret ettiğiniz için.
Aha.
Çok sağ olun.
Evet. Evet değerli izleyenler, Mersin Tarsus'ta bulunan Bosch bayisi Kumderelilerden seslendik ve Emre Bey'le çok güzel bir sohbette bulunduk. Gerçekten ürünler harika ve kampanyalara da girmişler. Mutlaka bu ismi not alın diyoruz. Görüşmek dileğiyle.